Galatasaray'ı da, Fenerbahçe'yi de, Beşiktaş'ı da, Trabzon'u da hepsine eşit mesafedesin deniliyorsa demek ki doğru iş yapıyorum.
Peki bir spiker için tarafsızlık dengesini kurmak nasıl? Ne kadar zor?
Direkt otomatikleşiyor artık değil mi Ertem abi? Yani
Yani biz ekranı 4'e 8'e 16'ya bölüyoruz. Tabii ki bizim de tuttuğumuz takımlar var ama şunu söylemem lazım ya. Yani burada duygularını kenara bırakmazsan, ceketini asmazsan bitersin yani. Meslek hayatın biter, samimiyetin kalmaz, içtenliğin kalmaz, duyguların kalmaz.
abi insanlar
Biz bunların matematiğini yaparak oraya oturuyoruz zaten ve samimiyetle söylüyorum. Duygularını kimse karıştırmaz orada. Manchester City Real Madrid maçında bile o dozajı ayarlamaya çalışan birisiyim. Yani onun altını çizerek söyleyeyim. Duygu diye bir şey yok.
ve insanlar çok zeki.
Yani duygusuzsun.
Yani taraftarlar aşırı zeki.
Tabii, tabii.
Anında anlarlar. Sen eğer layıkıyla yapmazsan, eğer öyle bir yola girersen mesleği yapamazsın, devam ettiremezsin.
Olmaz ki.
Çünkü anında anlarlar. Bu çok net bir şekilde ortaya çıkar. Ben mesleğe başlarken benim en büyük hayalim, dileğim her takım taraftarından saygı duymak.
Tabii ki.
Ben her takım taraftarı tarafından güzel anılmak istiyorum. Ben böyle yola çıktım. Allah'a çok şükür beni Trabzonsporlusu da, Beşiktaşlısı da, Fenerbahçelisi de, Galatasaraylısı da olumlu olarak anıyor. Güzel şeyler söylüyor. Hangi şehre gidersem de güzel karşılanıyorum. Bunu sağlamak kıymetli. En büyük miras bu değil mi abi meslekte?
Tabii ki, tabii ki. Ben Türkiye'nin en tehlikeli futbol programını yapıyorum. Yani mayın tarlası gibi etrafımız böyle, etrafım. Orada bile hem Fenerbahçe'nin hem Galatasaraylı'nın hem Beşiktaşlı'nın hem Trabzonlu'nun hem diğerlerinin bir konuda takdirini alıyorsan eğer, ya onu sıvıyorsun, bunu sıvıyorsun, Galatasaray'ı da Fenerbahçe'yi de Beşiktaş'ı da Trabzon'u da hepsine eşit mesafedesin deniliyorsa demek ki doğru iş yapıyorum. Bana sokakta kimse ya Fenerbahçe'yi çok kayırıyorsun, Galatasaray'ı çok işte aşağıya indiriyorsun, Beşiktaş'ı çok övüyorsun. Hiç böyle bir şey gelmiyor bana. Gelmedi de gelmeyecek de. Yani bu yakışmaz yani. Meslek ahlakına yakışmaz. Yani bunu nasıl söyleyeyim size? Hem anlatırken maçı hem program sunarken eğer böyle bir sapma yaşadığımız anda biz yastığa kafamızı koyamayız yani. Öyle bir şey olamaz yani.
Vicdani boyutu da var yani.